Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cells to Singularity'ye devam ediyoruz. Mesozoik Vadi'yi görmüşsünüzdür. Umarım. Şimdi ne şansmış, yine kayan yıldız çıktı. Bu sefer fikir yerinde. Fikir yerinde tıklayacağım ben. Bu sefer fikir dokunalım arkadaşlar. Bilmeden dodo bulduk. Şansa bak. Arkadaşlar, dodolara özel bir video çekeceğim. Şimdi bu bölümümüzde ötesi simülasyonuna bakabiliriz diye düşünüyorum. Ve evet, önceki bölümde açtığımız yerin ekmeğini yiyeceğiz şu an. Sürüngenler. Hadi bakalım. Önceki bölümün kapağında beni dinozor yemişti. Zor kurtuldum arkadaşlar. İnanmayanlar kendilerine bir aynada baksınlar. Neyi ısırdım be abi? Ham yaptı da havaya doğru. Garip. Deniz kaplumbağası, yavaşız. Gizlenme. Kaplumbağası, güçlü çeneleri şimdilik alamıyoruz. Güneşlenmeyi de alamıyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdi ötesi simülasyonuna geçiş yapalım. Cidden çok sevdiğim bir simülasyon. Öncelikle bu evrim dalına bir son kez bakalım. Bir de arkadaşlar, tekilliği alınca bunu direkt size bedavaya veriyorlar. Ve tekillik ta nerelerde? Çok ilerlerde. Mağara resmi. Buradan Lakut mağarası on O C'ye açılıyormuş. Neyse. Şimdi ana evrime geçelim. Gizemli göksel fenomenler. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Oha, ne oldu bu niye? Simülasyon uzaya genişletilmiş. Oha. Müzik, müzikten bir tek korkan ben miydim? Ne oldu? Beni mi öldüreceksin?
Life is like a fire sparked by chance lightning.
Hayat tesadüf bir şimşeğin tutuşturduğu bir ateş gibidir.
In the right conditions, it could catch light and spread, or smolder and extinguish.
Doğru koşullarda ışığı yakalayabilir ve yayılabilir veya yanıp söner.
Perhaps this has happened elsewhere countless times.
Belki de bu başka bir yerde sayısız zaman oldu.
Perhaps only once.
Belki de sadece bir kez.
One day, this sun will die.
Bir gün bu güneş ölecek.
Must our flame go out too?
Alevimiz de çıkmalı mıdır?
Or can we send embers out to the cosmos, to some place where terrestrial life can burn anew?
Yoksa karasal ömrünün yanıp sönebileceği bir yere kozmoslara közleri gönderebilir miyiz?
I must expand my simulation to explore the possibility.
Simülasyonumu olasılığı keşfetmek için genişletmeliyim.
Shall we begin?
Başlayalım mı? Tabii ki de. Uzaya bayılırım.
Excellent.
Uzaya bayıldığımı umarım siz de biliyorsunuzdur. Ah hadi ama açılsana simülasyon. Sanırım yapay zekanın beyni yandı. Arkadaşlar öte simülasyonunda bir yer oynayacağım. Simülasyon açılana kadar durdur. Tamam, açıldı. Bunu deyince açıldı. Dünyanın nasıl doğduğunu anlamak için bu güneş sisteminin başlangıcını anlamam gerekiyor. Bir zamanlar hiçbir şey yoktu ama bir ışık patlaması ile heliosfere hoş geldiniz. Şimdi sadece engin bir moleküler bulut var ve bu biçimsiz madde güneşe ve gezegenlere yol açacak. Amaç bir, iç güneş sistemini oluştur. Amaç bir yapıp bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Güneşi aç. Gök cismi keşfedilen güneş. Bakalım her bir buraya geldiğimde altın asteroid geliyordu. Şimdi gelmedi nedense. Neyse, güneşe bir rütbe atlat. Güneşi şarj ederek kendimizi bitirelim. Örneğin Stardust kazandık. Stardust ya da steroid. Ne dersiniz? Yeni keşif. Güneş ışınları. Karanlık maddeyle büyük şeyleri geliştirebiliyoruz. Ve Merkür'ün kilidini açtık. Rütbe atla Merkür bir kere. Altın asteroid. Cidden çok önemli bir şey o. Bizim burada yapabileceğimiz tek şey gezegen. Gezegen burada şarj olana kadar tıklamak. Hem tıklama gücümüz de artıyor gezegen şarj olurken. Ha, ne açtık? Tık diye ses geldi de. Siz duymuş musunuzdur bilmiyorum. Atlattık ve Merkür'ü otomatikleştirmek için. Arkadaşlar size bir bilgi. Güneş sistemimizin en küçük gezegeni olan Merkür aslında en fazla demirin olduğu ve yoğunluğu en yüksek olan ikinci gezegen. Birinci de Dünya var. Yoğunluk diyorum, boyutu değil. Boyut, boyut diye anlayanlar kafayı kırmışlar. Boyutta Jüpiter'den öne geçen yok. Güneş ışınları iki. Güneşi hızlandırdık. Ve Venüs. Evet. Sevdiğim bir gezegen. Güneş sistemimizin en sıcak gezegeni.
Bakalım altın asteroid var mı? Çünkü buraya her bir kendi rızamla gelmediğimde burada bir tane altın asteroid olur. Şu Venüs'ü bir kez şarj ediyoruz da. Oyunun rütbesini atlatalım. Yüklemek için. Sıcaklarda güneş bir kere daha atlatacağız. Darwinium küpü en sevdiğim. Ve Venüs'e iki bin. Ve Venüs'ü otomatikleştirdik. Sülfürik asit. Venüs'te asit yağar arkadaşlar. Umarım bu bilgiyi biliyorsunuzdur. Asit hayatı. Ama arkadaşlar asit olduğu yerde eritmez aslında. Proteinleri çözer aslında. O gerçekte. Gök cismi keşfedildi. Dünya. İşte arkadaşlar bizim yerimizde bura. Türkiye'yi görüyorsunuzdur umarım. Hatta X-Recorder'ın kalem şeyinden göstereyim size. Tam burada. Okun üstünde. Görmüşsünüzdür umarım. Neyse. Şimdi steroid toplamamızı istiyor. Evet. Tamam. Bu yıldızlarda bize kart falan sağlıyor arkadaşlar. Bilgim olsun. Sürekli bilmeden bir karta tıklıyor. Çoban yıldızına birazcık abanalım. Çoban yıldızı ne? Venüs'ün aslında bir zamanlar çobanların sürüsünü yöneltmek için kullandığı bir yıldız olarak bilinmekte. Eski dönemlerde böyleydi bu. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük şimdilik bu simülasyona bu kadarlık başlayalım. Şu as- ha, tamam. Devam edebiliriz simülasyona. Asteroid videoyu kurtardı. Sağ ol asteroid. Ama dünyadaki dinozor hayatını bitirdi. Şimdi dünyaya iki kez rütbe atlatmamızı istiyor. Yani önce otomatikleştirmek, sonra hızlandırmak. Arkadaşlar sonraki bölümlerde ötesi simülasyonuna bakın. Buradaki yavaşlığa dair hiçbir şey görmeyeceksiniz. Kilidi açılmış Mars. Evet. En sevdiğim gök cismi bu. Hatta gelecekte orayı, orayı kolonileştirmeyi planlıyorum. Yasin'le beraber.
Arkadaşlar şimdi evreni yükseltip bu videoyu da fikirle devam ettirmek istiyorum. Öncelikle aslı kırmızı. Mars'ı da birazcık şöyle alalım. Neden aldığımı biliyor musunuz? Kartlardan toplayacağız. Kartları hem hızlandırmak hem otomatikleştirmek için. Ve tamamdır. Evreni yükseltebiliriz. Son kez bir şuraya bakalım. Buraya da bir bakalım. Altın asteroid falan geliyor her zaman bana. Evet, orada yine. Evet, evreni yükseltelim. Bu video yirmi dakika olacak. Nesnel bir tamamlandı. İç güneş sistemini oluştur. Hızlandık. Güm. Program sonlandırıldı. Yeni veri içe aktarma bitti. İşleniyor bitti. Sistem yeniden derleniyor bitti. Evrenin başlatılması bitti. İşte arkadaşlar, bu yıldızların da çeşitleri var. Astronomi görevleri de var. Ama roketle biz uçmuyoruz. Sadece gözlem yapıyoruz. Gezegenlerin etrafında tandemde kaya ve buz uyduları, bu sadık takipçilerden ne öğrenebiliriz? Bu doğal uyduları inceleyerek simülasyonumuzu daha fazla, simülasyonuma daha fazla ayrıntı ekleyebilirim. Dünyada şiddetli bir çarpışmada yırtık olarak büyük yalnız ayımız özel görünüyor. Diğer ayların da benzer şekilde dramatik geçmişleri var mı yoksa gerçekten eşsiz mi? Amaç iki, ayları, ayları keşfetmek. Ama şimdi ben sizi ana simülasyona yine götüreyim. Ve şimdi fikire geçiyoruz arkadaşlar. Durun bir arkadaşlar. Ve tamam. Şimdi büyük oyun cenaze töreni. Arkadaşlar cenaze törenini satın aldık ve bakın. Bakın burada ne var. Geçmiş olsun be. Geçmiş olsun. Adam ölmüş. Dur bir şunlara bir bakalım. Ana, Dodo'yu kızartıyorlar. Kurtaralım hemen. Dodo'yu kızartıyordu manyaklar. Neyse. Onu kurtardık. Şimdi. Dayanıklılık al. İn. Mızrak. Yemek pişirme. Giyim, kuşam. Fikire çocuklar. Konuşma.
Birbirleriyle konuşabildiklerine göre insanlar işbirliği yapıp birlik olabilirler. Tekne, heykel, boncuk, boya, balta. Ve sanırım Neolit'liği alabiliriz artık. Neolitik çağı. Artık kerpiç tuğlaları üretilebiliyor. Kerpiç, çamur ve samanın birleşimiyle oluşuyor. Arkadaşlar şimdi burası böyle görünüyor ya, bu en üstte cidden havalı bir şey olacak. İnsanlar mahsulleri kendi istediklerine göre yönetmeye başladılar. Alkol. Aslında arkadaşlar, alkol, alkol bir nevi temizleyici olarak kullanılıyor o zaman. Yazı ile birlikte düşünceler ve fikirler diğer nesiller için muhafaza edilebilir. Burada logite alın, logitlerle alınabilecek felsefe eserimiz var. İşte elli tane de logitimiz var. Buradan köpek evcilleştirmeyi mi alsak? Felsefe eserini mi alsak? Teleskop eserini mi alsak? Vallahi ben Beyond, yani ötesi simülasyonundaki teleskop eserini alacağım. Çünkü cidden simülasyonu hızlandırıyor. Bronz çağı. Evet, artık insanlar erken tunç çağına geldi. Aritmetik, bronz kağıt ve işte en önemli sayı sıfır. Arkadaşlar sıfır keşfedilmese aslında insanoğlu birçok şeyi bulamayacaktı. Ve evet, buna bu tablet de dahil. Demir çağı. İmparator, İmparatorluk çağı demir, bronzun yerini aldı arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Cebir, demir araç, hükümet, teleskop, gözlük, hükümet darphaneleri, bronz dikişleri, ordu, demir kılıç, ateşli silahlar. Ve şimdi buradan ötesi simülasyonun ikinci maaş başarımından şimdi mikroskop. Artık insanlar çevrelerini sınıflandırmayı öğrenecekler. Orta Çağ. Arkadaşlar size gayet güzel bir bilgi. Orta Çağ Türkler Türkler açtı ve Türkler de kapattı. Nasıl kapattılar? İstanbul'un fethiyle. Organize din, havai fişek, taşınabilir diski, rüzgar değirmeni, havai ateş mızrağı, matbaa ve top. İşte. Ve keşifler çağı. İşte o havalı şey bu. Bakın Arkadaşlar dodoları sonraki videolarda toplamayı düşünüyorum. Adamın yanına gidelim. Sana ve şuna. Nereye bakıyorsun abi? Ne var orada? Buluta mı bakıyorsun? Yok. Ufuğa bakıyor da ufukta hiçbir şey yok. Bu adam delirmiş. Bankacılık, şifalandırma, misket tüfeği, seksant. Aynen sextant. Manyetik pusula, kalyon, karavela. Karavela ve kalyon tipi gemileri biliyorsanız bilirsiniz. Sen bana sormayın, karavela benim tercihim. İnsanlar büyüyü yasakladı ve etrafındaki dünyayı sınıflandırmaya başladı. Sonunda! Ve bilimsel devrim. Arkadaşlar buradaki şey ne diye sormayın bana. Güneş ve Güneş dünyayı bilirsiniz değil mi? beşinci sınıfta öğretilen bir konu. Buradaki büyük küre güneşi, en ufak küre ayı ve ortalama küre ise dünyayı tes- temsil ediyor. Bilim de, bilim bunu bununla sembol ediyor. Hareketin üç kanunu. Yani Newton'un üçüncü yasası. Yerçekimi kanunu. Işığın bileşimi. Buhar makinesi, pastörize etme. Tüfekler. Lokomotifler. Sanayi devrimi. Artık sanayi inkılabı. Sanayi devrimi. Evet arkadaşlar, aslında biz sanayi devrimi almadık. Tren satın aldık. İnsanlar gezsin dolaşsın tozsunlar diye. Fermuar falan, Morse kodu, fabrika, morfin, genel anestezi, kimya, dokuma tezgahı, radyo, fotoğrafçılık, moleküler biyoloji, uçuş, sessiz film, fonograf, telefon, mo, mo, mekanik tezgah, deli, delikli kart ve atom çağı. Ama öncelikle sanırım cidden çok pahalı bir şey aldık. Yok. Arkadaşlar ne olur ne olmaz yanınızda fikir falan bulundurmalısınız. Tamam. Atom çağı. Orada Dodo saklandı gördüm. Saklaman saklanamaz ama benden Dodolar. Tüh, kuantum şarjını kaçırdı. Senin yüzünden atom çağı. Televizyon, modern bilim, transistör, plastik, sıvı itici, entegre devre, paraşütle kurtarma, V iki roket, bilgisayar, robotik, harita genomu, atom bombası. İnsanoğlu kendisini yok etme yeteneğini elde etmiştir.
Sputnik, Rus uydusu. Dünyanın ilk uydusu olan Sputnik bin dokuz yüz elli yedide Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tarafından fırlatıldı. üç hafta boyunca dünyanın yörüngesinde dolaştı. Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği arasındaki uzay yarışını başlattı ve bize gezegenimizin atmosferi hakkında yeni ve benzeri görül-, görülmemiş bilgiler öğretti. Uzay yarışı, D N A depolama, bilgi çağı. Bakayım ne kadar olmuş video? on dokuz dakika. Wow. Artık in-, insanlar bilgisayar oynayabilecek. Oynayabilecek. Cep telefonu, bilgisayar terminali, ARPANET, bilgisayar çubuğu, ev, e-posta, ev bilgisayarı, Apollo on bir, Ay görevi, uzay istasyonu, uzay mekiği, Venüs. Arkadaşlar bakın artık dünyanın etmo-, etrafına bir tane uzay istasyonu eklendi. Grafik kullanıcı arayüzü, internet, C D ROM, arama motoru. Video oyununu alacağımı düşünüyorsanız çok beklersiniz. Alıyorum. Oyun motoru. Artık insanlar oyun yapabiliyor. Mesela ben çıkıyorum. Drone. Sembolü drone. Çünkü yükselmek, uçmak. Sanal gerçeklik, dronlar, uçan araç, biyotek, yapay zeka, nanoteknoloji. Aa! İnsanlar daha iyi ve daha akıllı olan ilk gerçek yapay zeka. Özgür irade yeteneğine sahip düşünen. Ne istiyorlar ve kime hizmet edecekler? İnsanlar mı yoksa kendilerine mi? Üç boyutlu baskı. Gezgin. Kant manipülasyonu. Zihin yükleme. Aa! İnsan zihnini kaydedebilir, kopyalanabilir, bulut sistemine yüklenebilir. Hatıralar eklenip çıkartılabilir. İnsan vücudu demode bir bilinç ölçümü. Ölçmüş. Teknik elde edildiğinde insan ruhuna ne olacak? Kendi kendine montaj. Aa! Makineler atomik seviyeyi inşa edebilir ve organize edebilir. İnsanoğlu laboratuvarımızda yaşam, yaşamın yapı taşlarını yaratarak maddeyi yeniden şekillendirebilir. Dünya bu parlak geleceğe hazırlıklı mı?
Teknoloji kontrol edilemez ve geri alınamaz bir hal aldı. Ve insan medeniyeti için mükemmel sonuçta. En ilerlemeleri sıfırlanacak. Krozol evreni etkilemeyecek. Kazançlar metabite dönüştürülecek. Ayrıca simülasyon yükseltmeleri satın alır ve gelişmiş hale gelir. Şimdi buradan metabitlerimizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yaparak bulunuyorum. Şurada geride almam gereken bir şey var. Ya da var mı? Hiç bilmiyorum. Güneşlerimi, kaplumbağaları devam. Entropimiz kalmadı. Hayır. İnsanlar teknolojik ilerlemeyi durduramayacak. Olabildiğince tıklayın burada. Ve bu sayede tüm kazançlarınız daha da artacak. Aa, ne oluyor ya simülasyona? Aa! Tamam, ne oluyor? Her yerde fikir oldu. Aa! Lan ne oluyor? Aa. Aa. Ölümcül hata, simülasyon çöktü. Hayır! Yeniden başlatılıyor. Görünüşe göre evrenimiz çöktü. Bu iyi değil. Hesaplamalarda ve tahminlerde bir eksiklik olmalı. Tekilliğe ulaşmak düşündüğümden daha zor. Gerçeklik motoru oluşturma programı bu kadar büyük bir evrimsel sıçramanın karmaşıklığını hesaplayamamış olmalı. Neyse ki gerçeklik motorumuzu yükseltmek için ve yeterli veri topladık. Bir sonraki evrenimiz ekstra karmaşıklığı kaldırabilmesi için teknolojik bir tekilliği geride bırakabilmeli. Ayrıca birkaç meka- metabit çıkardık. Bu harika. Metabitler yeni hayatın kilidini açan ve simülasyonunuzu daha hızlı hale getiren yükseltmeler. Oluşturmak için kullanılabilen matematiksel eserlerdir. Haydi sistemi güncelleyelim.
Şimdi burada hareket ettirme yetim kayboldu. Robotlardan falan aldım hep. Şimdi sinir ağı falan alamıyorum. Gelsene buraya. Yükseltme. Neyse. Şimdi oyundan çıkıp girmemiz gerek. Sonrasını başka videoya sakladım. Baş-, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.